Acıktınız mı? Turşu falan kavurayım.
Yok yok vallahi.
He?
Aa, acıkmadık.
Acıkmışızdır siz.
Vallahi acıkmadık. Kız bu iyiydi sabah.
Şimdi turşu yiyip <laughs> burası sonra nasıl
Bizi mi çekecek?
Burası sonra nasıl yiyecek?
Ha, değil mi? Bir dedim nabızlarını yoklayayım ama sakin tepki verdiler. Kız yok ne turşusu falan. Ay gerçekten çok teşekkür ederim. Valla çok yardımları oldu. Ben de bunun altında asla kalmicam.
Ne demek? Her zaman birbirimize lazımız.
Gerçekten.
Aynen.
Bugün kalsam da yarın kalmicam.
Bugün sana, yarın bize.
Evet, aynen. Aynen canım benim.
Her zaman yani Dostluklar her zaman bir kahvenin 40 yıl
Dostluk her şeyden önemli. ölene kadar. Her şey bitiyor. Dostluk
Evet.
hatırı var.
Kapıyı böyle hazırladık arkadaşlar. Şöyle güneşi kestik. Hasırın birini tavana taktık. Birini yere serdik. Böyle bekliyoruz misafirlerimizi Allah izin verirse. Sabırsızlıkla bekliyor.